Selamlar YouTube, selamlar. Ee, yeni bölge geliyor Kore'ye. Evet, yanlış duymadınız. Yeni bölge.
Five, beş dokuz. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap.
Dadında. Şimdi izleyelim, hem yorumlayalım. Bakalım yeni bosslar nasıl olur, nasıl eder? Burada görebilecek miyiz? Başta zaten Albion'la uçuyor. Hatta şu Albion'la uçtuğu sahneden bir yorumlamaya başlayalım. Neden karakter yok?
루페온께서는 영원히 평화로운 이곳에서 살 수 있도록 허락해 주셨지.
Niye ve var sadece? Karakterler de var. Aa bak buradalar. Arkasına biniyorlar.
그곳은 라제니스를 위한 신의 보살핌이자 배려였어.
<clears throat> Albion'la beraber gidiyorlar. Yukarıdaki kıta. Bize daha şu Shrine'ın sağ tarafı gelecek.
그때부터 우리는 이곳에서 세상이 변하는
Biz bunları belki bir sene sonra göreceğiz ama en azından gelmesi güzel bir şey. Demek ki oyun hala geliştiriliyor. Hala geliştirme aşamasında.
저곳이 바로 라제니스의 고향 엘가시아야.
Daha bitmiş değil. Hikaye bitmiş değil. Geliştirilsin, içerik gelsin, biz daha fazla görelim. Göklerdeki kıta. Lost Ark sezon ikiye hoş geldiniz.
라제니스의 검들은 빛의
Evet, bölgemiz böyle bir havada takılan bir mekan.
신탁을 보아라.
Bulutların üstünde. Ben Kore serverına gidiyorum.
이것이 루페온께서 우리에게 보내신 목소리다.
Bay bay. <laughs>
카양겔은 신의 영역.
Güzele benziyor. Balina orada.
빛의 허락 없이는 접근할 수 없는 성스러운 공간이죠.
Bu balina. yedinci arka almayan da ne bileyim. Lost Ark yani.
엘가시아를 지키기 위해선
<laughs> yedinci arka aramakla geçiyor değil mi ömür?
카양겔로 가야 해.
Çok güzel mekan. Bulutların üstünde tertemiz.
이곳은 신이 거닐던 곳. 빛의 전사들이여, 깨어나 자격을 시험하라.
Halin'le beraber gidiyorlar lan. Ben varım orada bak.
운명을 개척하는 자여,
Beni izleyin oğlum. Uçuyorum bak, şu an uçuyorum bak. Bak uçuyorum, atladım. Oradan oraya zıpladım.
빛과 어둠의 균형은 무너지고 있다.
<clears throat> Şöyle Titan boss olsa ne dersiniz bu arada? Bu Titan böyle bir boss olsa ne düşünürsünüz oyunda? Sarmaz mı Titan boss? Beni acayip sarabilir bu arada. Bir Titan boss'umuz olsa falan dev.
무너지고 있다.
Sağdan solda vurur.
아크라시아를 지키기 위해
Ne bileyim, farklı mekanikler olabilir.
마지막 운명을 맞이하라.
Yeni çarlardan bir tanesi peki. Büyük ihtimalle hikayede önemli olacak çarlardan bir tanesi.
이제
Ya bu heriflerin mekanına hep basacağız herhalde. Bu dungeon, dungeon'dan bir görüntü büyük ihtimalle bu. Dungeon'dan bir görüntü bu. Olabilir. Ne diyorsunuz? Olur bence.
그대들이 존재해야 할 이유를 증명할 수 있다면 꿈꾸지 않는 자들의 낙원으로 오거라.
Yeni bölgemiz bayağı tatlı. Bulutların üstünde olan. Yine karanlıkla kapıştığımız çok güzel bir bölge kısacası. Kore'ye gelecek. İnşallah biz de bir sene sonra görme fırsatına sahip olacağız. Bunların zaten videoları illaki çıkar. Ben sizi bilgilendiririm. YouTube cansınız, seviliyorsunuz. Filmi çıksa bu arada harbiden izlerim ben de. Yani şunun filmini yapsalar ben de izlerim. Oturur izlerim yani. Şey, karakter detayları falan zaten şeylerde çok tatlı bu arada. Hani geçiş sahnelerinde falan herifler güzel yapmışlar. Nieve'yi mesela burada konuşurken yapmışlar falan. Albion'un uçuş sahneleri. Bak şurada. Gördün mü? Mis gibi tertemiz Kore filmi ya. <laughs>
지켜보았지.
Ya bir ekiple çalışıp bunun filmini çıkarsalar harbi izlenir yani. Hem oynadığımız oyun hem filmi çıksa falan. Hype'lı hem çok çok sarabilir. Bir ben mi sevmiyorum Lost Ark'ın hikayesini ya? Çok klişe. Yani insanlar ayrılır kanka, seversin sevmezsin, farklı olur. Sevmeyebilirsin yani. YouTube görüşürüz, bay bay. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Böyle güzel tatlı haberler geliyor. Oyun geliştirmeye devam ediyor. Bence çok değerli bir şey. Hani Amazon'dan parayı alalım, yatalım. İşte biz Smilegate olarak takılalım muhabbeti değil de hani geliştirelim, işte yeni şeyler ekleyelim. Kore'ye geliyor. Daha sonra bize de gelecektir. Ama bir sene sonra, iki sene sonra artık ne zaman gelirse. Oyun geliştirmeye devam ediyor. Güzel, tatlı. Edilsin zaten. O para bunlara harcansın ki yeni şeyler görelim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap. Döndü geri bastığı yeri yıkarak.